Dere yatakları Manisa Su ve Kanalizasyon İdaresi Genel Müdürlüğü'nün çalışmalarıyla güvenli hale geliyor. Bu kapsamda Çevre Koruma ve Kontrol Dairesi Başkanlığı ekiplerince Akhisar ilçesinde on dokuz mahalleyi kapsayan bir menfez imalatı gerçekleştirildi. Manisa Akhisar çevre yolunun açılmasıyla birlikte mahallelerin birbirine bağlantısını kolaylaştırmak ve güvenli hale getirmek için kolları sıvayan MASKİ, kısa sürede başladığı yirmi dört metrelik dört adet menfezin imalatını tamamladı. Dolgu çalışmaları da sona eren yol trafiğe açıldı. Yapılan çalışmayı MASKİ Genel Müdür Yardımcısı Gökhan Çevik, Çevre Koruma ve Kontrol Daire Başkanı Cem Çöllü, Abone İşleri Daire Başkanı Talip Akbaş, Çevre Koruma ve Kontrol Dairesi Başkanlığı Şube Müdürlerinden Berkan Cengiz de yerinde takip etti. Titiz bir şekilde yapılan çalışma mahalle muhtarlarının da takdirini topladı. MASKİ Genel Müdür Yardımcısı Gökhan Çevik, çalışmaya Büyükşehir Belediye Başkanı Cengiz Ergün'ün talimatları doğrultusunda başladıklarını belirtti.
Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Cengiz Ergün'ün talimatları doğrultusunda gerçekleştir gerçekleştirmiş olduğumuz çalışmalar neticesinde Genel Müdürlüğümüz Çevre Koruma ve Kontrol Daire Başkanlığı personel ve iş makineleri ile buradaki yol geçişini tamamlamış bulunmaktayız. dört adet yuvarlak menfez çalışması ile buradan on dokuz mahallenin bağlantısı gerçekleştirilecektir.
Akhisar Muhtarlar Derneği Başkanı ve Bünya İs Osmaniye Mahallesi Muhtarı İhsan Gümüş, yolun kapanmasından dolayı on dokuz mahalle halkının zor durumda kaldığını söyledi.
on dokuz tane e, mahalleyi Akhisar'a bağlayan yolumuz bu kapanma dolayısıyla çok zor durumdaydık. Fakat e, siz geldiniz, bizim yolumuzu aç, açtınız ve açmak üzeresiniz. O yüzden çok teşekkür ediyoruz. Bütün muhtarlarım adına.
Bekirler Mahallesi Muhtarı Fuat Kabayel de Büyükşehir Belediye Başkanı Cengiz Ergün'e ve MASKİ'ye teşekkür etti.
Cengiz Başkanımıza öncelikle çok teşekkür ediyorum. Bu bizi bu çileden kurtardığı için. Çünkü bu ana yolumuz biz bu kapandığından dolayı vatandaşlarımızın, hatta on dokuz köyümüzün, kırsal köyümüzün buradan geçtiği geçiyordu. Bata çıkıyorduk buradan.